Yeni bir araştırma ev yemekleriyle ultra işlenmiş gıdaların kilo kaybı üzerindeki etkilerini karşılaştırdı ve evde pişirilen yemeklerin kilo vermeden çok daha etkili olduğu ortaya çıktı. İşte o araştırmanın detayları.
Ev yemeği bir başka olur. Annemin <laughs> yemeğini tek geçerim hepsine.
Ben diyetteyim, o yüzden ev yemeğinde yemem gerekiyor genelde zaten.
Mutfakta geçirilen zaman tartıda karşılığını buldu. Tencereden çıkan yemek tartıda hazır gıdaya fark attı.
Evde pişirilen yemek hem çok sağlıklı hem de daha fazla bizim kilo vermemize olanak sağlıyor.
Ultra işlenmiş gıdalarla ev yemeklerinin kilo kaybı üzerindeki etkisinin karşılaştırıldığı yeni araştırmada öyle söylüyor.
Evimizde yaptığımız gıdalarla dışarıdan aldığımız gıdalar arasında çok büyük bir fark var. Evimizde asla dışarıdan aldığımız süper işlenmiş gıdalarda olan koruyucular yok.
İşlenmiş gıdalardaysa
Bizim evimizde olmayan katkı maddeleri var, tatlandırıcılar var, koruyucular var, yapay ürünler var içinde.
araştırmada aynı besin değerine sahip yiyeceklerle iki farklı diyet uygulandı ve ev yemeğiyle beslenenler daha hızlı kilo verdi.
Evde pişen yemek hazır gıdaya göre kilo vermeye iki kat daha fazla yardımcı oluyor.
Evet, evde dikkat etme şansım daha fazla.
Ev yemekleriyle beslenenler günlük ortalama iki yüz doksan kalori daha az tüketti ve yağ kütlesinde daha fazla azalma oldu.
İlk yapmamız gereken şey büyük bir oranda evimizde sağlıklı gıdalarımızı, yemeklerimizi pişirmek olmalı.